Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şimdi bugün Voxel yazın yıkım fiziği yazın <laughs> yıkım fiziği adlı bir oyuna gireceğiz. Arkadaşlar çok uzun süredir e, video atamıyordum. Ama merak etmeyin, artık e, haftada bir kere video atmaya çalışacağım. E, normalde fazla atıyordum. Ha, bu arada arkadaşlar e, bu oyunda her şeyi yapabilirsiniz. O, o, oyuna açıkça bu yani. <laughs> Mesela şunları... Oo. Bu ne? O, e, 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 Vurayım. Bu ne? Kazma. Minecraft. Minecraft. Hadi vur. Keski. Bıçak mı bu? Ha, bıçak galiba. Ha yok, bıçak değilmiş. Bir alet. Ee, boş ver. <laughs> Ha, kılıç. Kılıç. Kılıç saracağım. Ben şövalye. O, oyun kastı. Bu ne? Tabanca. Ya, ee. Arkadaşlar sırf şey olmamanız için, sağır olmamanız için e, sesi kıstım. Yoksa bayağı bir sağır olacaktınız bu videoda. Ee, ne yapacağız ki anlamadım. Oyunun bir amacı yok. Eğlenmek. <laughs> Bu ne? Ü. Alo. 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 Arkadaşlar e, uzun süredir video atamadığım için üzgünüm. Çünkü artık okul, okullar tatil olmadı. Ya ben ne diyorum ya? Ben boş boş konuşuyorum. Ne? Arkadaşlar bu arada farklı oyun videoları da gelecek. Ee, yeni bir oyun yükledim. Zaten çoğunuz biliyordur. Rocket League diye. Onlardan videolar gelecek. Ee, yalnız videoları ertelemek zorundayım. Her şeyi erteliyorum ya. Ben çok fazla boş konuşuyorum. Boş verin arkadaşlar. Aa, okul. Okul okulu e, yıkalım da şey olsun. Tatil. <laughs> Hadi okul yıkılsın. Arkadaşlar siz böyle bir şey yapmayın. Aslında zaten silah olmaz ki. Silah. Öyle değil. Ee, sadece bu oyun ya. <laughs> Bu oyun arkadaşlar. Lütfen e, okulları sevin. Okulları sevin artık. Aa, ben burada kaldım. Aa, C D.
Oh. Bim bam bam. beş saniyeliymiş. beş saniye. Ya, ya girmek istiyorum. Hadi. Hadi. Aa. İyi canım gitmiyor en azından. Bu ne? Bu da mı? Allah. Bom. Ah. Au. Bunun adı neydi? Unuttum. At. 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 Yan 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 yan. Okul yanıyor. Kenti. Ke A. Ee, arkadaşlar size çok fazla ses geliyor mu bilmiyorum. Ne oluyor? Bu ne? Gökkuşağı bombası. Hadi at. Bu mu yaptı lan onu? Oh. Bu ne? Enerji içeceği için arkadaşlar. Enerji. Hmm. Kediler enerji içeceği içemez. Ve bunu kedilerinize yapmayın arkadaşlar. Aa, fizik tabancası. Dur ama fizik tabancasına gerek. Ee, şuraya atabilir miyim bunu? Ee, atılmıyor. Ha? Attım mı? Güneşe atacağım. Yepi. Patladı. Bu ne? Bombaya mı tıkla? Hiç uğraşamam. Aa, bu ne? Araba. Şimdi e, dur burası olmuyor. Max bu kadar mı? Dan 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 dan. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir. Uzun olsun. <laughs> Uzun olmasında e, ne zararı var ki? Size sesim iyi geliyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar düşünsenize bir saatlik yapıyormuş. <laughs> Bir saatlik yapmam da. Hmm, on beş dakika. <laughs> Çünkü arkadaşlar video almak düşündüğünüzden daha zor.
Hamburger.
Ee, aha.
Hamburger.
Bam bam bam. Dur ben burayı yakmak istiyorum. Molotov alayım. Hı, yan. Tahta e oy. Kaktüs. Donmuş kaktüs. Wee. A. Kaktüs yok oldu. Atın.
Bunu bu bu bunu ne? Ee, şu kapıyı açayım. Tamam, şimdi bu blokları koyacağım ve kendime bir merdiven yapacağım. Şöyle. Bu adam ne yapıyor burada? <laughs> Adamla P V P. Bam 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 bam. Den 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 den. I, e, ı. A, A, A. Ve zor. Dur bak şimdi. Bu. Allah ben de düştüm. Bu adam burada dursun, yine atacağım. Hop hop. Hoppala. Nerede lan? U. U'ya basınca. Kendime merdiven yapıyorum. Bam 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 bam. Bam bam. He zor. Ana. Oğlum bu adam bana taktı mı taktı. Ya git. Allah Allah. Oo. Hadi şunları koy anam. Bam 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 bam. Hadi bunları da yık, bunları da yık, bunları da yık. Bunları da yık, bunları da yık. Den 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 den. Den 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 den. Anam Backrooms'a gidiyor. Backrooms'a gidiyor. Plastik mi? Hihihi, plastik. Arkadaşlar siz hiç böyle şeyler yapmayın. Bu sadece bir oyun. İntikamcı kedi. İntikamcı kedi. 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 Bak oğlum. Sen beni anlamıyorsun. Vallahi bu adam bana taktı. Heh. Geç geç. Geç lan. Al. Al. Attım. Yok oldu. Ya. Ü. Ben bir şey yapmadım ya. Sadece vurdum. Yani kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçmamızı kabul et bana. Adam uç. Tamam, hiç ona takmayacağım. Arkamdan şunu vuruyor olsa bile. Ee, bu adam farkı. Hayır kardeşim, öyle yapmak bir şey. Bak kardeş.
Ee, şablak silahım. Yeah boy. Tamam, ben yere doğru kaçacağım. Sonra bu adam buraya düşüyor. Ben de düştüm. Hadi yere doğru kazanalım. Ha. Lan bu adam hala ateş ediyor. Hadi bakalım aşağı. Aa. Dur, bu böyle olmaz. Oh, dun, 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 dun. T N T açalım şu. Birazcık daha kiraz bombası. Biraz şu an. Ben yukarı çıkmak istiyorum. Reset çek. Reset. Ha. Aa. Oh, oh, oyunum yok oluyor. Oh, neredeyim? Buraya kim yıkmış? Ben yıkmadım. Ben buraya mı yıktım? Yok, ben de buraya yıkmadım. Ben buraya mı yıktım? Ya ne oluyor? Arkadaşlar e, video baştan sarıp e, bir şehrin önceki haline bakın, şimdi sonraki haline bakın. Aha, bu ev sağlam. Siz neden bu eve gitmediniz? Bu eve gitsenize. Bu ev çok sağlam. Hop. Hop. Hoppala. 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 Burası nerede? Ee, ben neden öyle yapıyorum? Şimdi arkadaşlar e, benim çok güzel bir ta taktiğim var. Böyle her yere yıkabilirsiniz arkadaşlar. Aa, burası Teardown'daki şeye benziyor. Yere benziyor. Aslında ben Teardown oynamadım. İzledim. Hadi patla. Heh. Tamam, bunun e, ayaklarını yok edelim. Hoppa. E. Oh. Hor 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 hor. Nasıl? Ha. Eee. Abi ben anlamadım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bunları sakın gerçek hayatta yapmayın. Yapmayın mı? Yapmayın. Yaparsanız bu sefer hapishane. <laughs> O eve eve girmiş. Tamam. <laughs> Bu aslında tek bir ev mi acaba?
Hadi şimdi bunları buraya koyalım. Ee, sonra şey yapacağım. Detonatör. Detonatör. Hatta anam. Arkadaşlar ben adamla birlikte Mar Mariana Çukuru açmıştım. Ee, kapı çaldı. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu yavaştan bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.